Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra Blender'a yeni başlayan arkadaşlar için çektiğimiz Blender eğitim serisine devam ediyoruz. En son on sekizinci derste bir balta modellemiştik. Uzun bir süreden beri bu seriye devam etmemiştim. Bugün bu seriye devam edelim. on dokuzuncu ders diyerekten. Bu dersimizde basit bir masa ve sandalye modelleyeceğiz. Tabi ders arasında çeşitli bilgiler de vereceğim Blender'a dair. Mesela başlamadan hemen belirteyim. Buradan Windows penceresinden Toggle Window Full Screen dediğimizde bu başlat sekmesini tamamen kaldırıyor ve monitörümüzün tamamıyla Blender'da çalışmamızı sağlayabiliyoruz. Tekrar bunu bu şekilde kapatabiliriz. Hatta bu dersi böyle yapayım. Toggle Window Full Screen diyorum ve monitörünü tamamen Blender'a ayırdım. Hemen dersimize başlayalım. Tabii klasik sahnemiz. Her şeyi siliyoruz. Daha sonra tekrardan kübü ekliyoruz. <laughs> Bunu yapıyoruz, evet. Siz de e, ileriye doğru yapacaksınızdır. Tabii ileri doğru dedim. Bu derse kadar geldiniz. Çoğu zaman yapıyoruz. Kübü siliyoruz. Tekrardan kübü getiriyoruz. G Z dedim, bir dedim ve tamamen grid hizasına getirdim kübümü. Ve yine başlamadan önce birkaç bilgi daha vereceğim. Mesela arkadaşlar biz obje moddayken objemize hareket verdiğimiz zaman gördüğünüz gibi geometri noktası da takip ediyor. Bunu daha önce de söylemiştik. Objeyi seçtiğimiz zaman e, geometri noktaları üzerinde belli olur. Sarı nokta şeklinde. Bunun da geometri noktası burası. Obje moddayken mesela G'ye bastım. Buna hareket veriyorum. Farklı yerlere getirdim mesela. Geometri noktası bunu takip ediyor. Ancak obje modda değil de Edit moda bas, tab'a basarak da geçebilirim. Edit moddayken objemize hareket verdiğimiz zaman gördüğünüz gibi objemiz hareket ediyor. Lakin geometri noktası e, ilk yerinde kalıyor. Geometri noktası değişmiyor. Bunu neden söyledim? Derste e, neden olduğunu daha iyi anlayacağız. Dediğim gibi obje moddayken hareket verince geometri noktası gidiyor, takip ediyor. Lakin edit moddayken geometri noktası değişmiyor. Sadece objemiz e, yerini değiştiriyor. Ayrıca e, gördüğünüz gibi şu an sahnemde bir tane küp var. Shift obje moddayken Shift A dediğimde mesh kısmından bir tane plane eklersem gördüğünüz gibi ikinci bir küp sahneme eklendi. Yani ikisi farklı bir obje olarak sahneme geldi. Bunu siliyorum. Obje modda değil de tab'a bastım, edit moda geçiyorum. Edit moddayken Shift A deyip mesh kısmından bir tane yeni bir obje atarsam gördüğünüz gibi ikinci bir obje sahneme gelmedi. Obje moda geçiyorum. İkisi tek bir obje halinde oluyor. Yani edit modda attığım obje bu objeye dahil oluyor. Bu objede hangi texture varsa, işte hangi modifier vesaire varsa aynısı buna da uygulanıyor. Bunları ders başında söyledim çünkü bu eğitimde, bu on dokuzuncu dersimizde bunları kullanacağız. Şimdi buna X'e bastım. Vertices diyerek bunu siliyorum.
Şimdi yediye basıyorum. Üstten görünüme geçtim. Z'ye bastım. Wireframe moda geçiyorum. Obje moddan Edit moda geçiyorum. Çünkü geometri noktamın tam ortada kalmasını istiyorum. G'ye basarak şunu X'in bu tarafına, Y'nin de bu tarafına getirdim. Gördüğünüz gibi geometri noktam burada. Modifier kısmından Mirror Modifier diyorum. X ekseninde bir tane aynalama yaptı. Y'ye basarak Y ekseninde de aynı e, aynalamayı yapmasını istedim. Burada yaptığım değişiklikler hepsine, hepsinde gözükecek. Şimdi Mirror Modifier mantığı diye bir video çekmiştik bu eğitim serimizde. Onu izlemediyseniz açıklamalara veya bu kartlara vesaire koyarım. Onu mutlaka izleyin. Mirror Modifier mantığını tam daha anlamadıysanız, nasıl Mirror Modifier yapmamız gerekiyor tam anlayamadıysanız mutlaka o videoyu izleyin. Neden bu geometri noktasının e, anlattığımı o zaman daha iyi anlayacaksınız. Buradan Face moda geçiyorum. Tabii bunu da aktif hale getirip Move şeyini buradan da kendiniz hareket edebilirsiniz. Lakin ben böyle kullanmayı pek sevmiyorum. Her zaman Select Box kullanırım. G, Z diyorum. Z ekseninde Shift'e de basarak daha hassas bir şekilde bir masa kalınlığına bunu getirdim. Daha sonra burada clipping seçeneği vardı. E, hepsini anlattık. O derste izlerseniz tekrardan bunun detayına girmeyeceğim. Edit moddayız. A ile hepsini seçtim. G diyorum, X diyorum. X ekseninde burayı bu şekilde kapatacağım. G, Y diyorum. Burayı da bu şekilde yaklaştırıyorum. Lakin şuradaki yüzeyler e, masanın iç içe olacağı için kullanmayacağız. Dolayısıyla gerekmiyor. Hem modelimizin vertex sayısını vesaire arttırır. Buradan takip edebilirsiniz. Kaç vertex, işte kaç tris vesaire. O yüzden X'e basıyorum. Burası gereksiz olduğu için face diyerek bunları sildim. Gördüğünüz gibi on iki tristi. X'e bastım, sildim. sekiz tris'e düştü. Modelin e, boyutunu fazlaca büyütür. Tekrar A ile hepsini seçiyorum. G, Y dedim. Burayı kapatıyorum. G, X diyorum. Burayı kapatıyorum. Şu an bir kare görünümünde hemen hemen. Bunu bir masa şekline getireceğim. Dikdörtgen biraz daha. G, X dedim. Şu şekilde bir masa şekline getiriyorum. Kalınlığını da ayarladım. Daha sonra e, neden şey yani, e, geometri noktasının değişmemesi obje modda ve edit modda onu söyledik. Bir de edit modda sahneye yeni bir obje atma olayı vardı. Şimdi edit moda geçiyorum. Ee, daha sonra Shift A dedim. Sana bir tane küp ekledim. Gördüğünüz gibi ikinci bir obje olarak değil, aynı bu obje olarak geldi. Bu objede Mirror Modifier olduğu için aynı şekilde bu küpte de Mirror Modifier var şu an. Dolayısıyla sadece bunun ayağını yaptığım zaman diğerlerine de otomatik olarak ayak yapacaktır. Ben bunu edit modda değil de obje modda olarak atsaydım e, tekrardan bu sonradan attığım kübe Mirror Modifier ekleyecektim diğerlerine yapması için. Lakin edit modda attığım için buna gerek kalmıyor. Bakın mesela G ile hareket vereceğim, birbirinden ayrılmıyor. Neden? Çünkü clipping seçeneği aktif. Bunu kapatıyorum. G Shift Z diyorum. Yani Z ekseni hariç hareket et. Bu şekilde Bunları birbirinden ayırdım. Şimdi bir ayak kalınlığı olacak şekilde bunu S'ye basarak küçültüyorum. Bu arada yediye bastım. üçten görünüme geçiyorum. S, Z'ye bastım. Wireframe moda geçiyorum. G ile bunun e, ayağını şimdi konumlandıracağım. Kalınlığını vesaire. Alttaki yüzeyi seçiyorum. G, Z dedim, aşağı doğru indirdim. Eğer kalın geldiyse e, şimdi A'ya basarsak buradaki yüzeyleri de seçecektir. Burası önemli. E, dolayısıyla nereye seç? İkinci e, şöyle söyleyeyim, konuşamadım. Edit modda bunu ekledik. E, tek bir obje olduğu için A'ya basarsak bütün objeyi seçecektir. Ben sadece bu ayağın seçilmesini istiyorum. Yani Shift'e basıp da böyle teker teker seçmeye gerek yok. E, ya imlecimi bu obje üzerine getirip L harfine basarım. Bu şekilde. Bakın mesela bunun üstüne getirdim, L'ye bastım. Sadece bunu seçtim. Bunun üstüne getiriyorum, L'ye basıyorum, bunu seçiyor. Veya bu e, objeden bir tane vertex veya edge, face seçtim. Ctrl L dediğimde yine aynı şekilde onu seçecektir. Bu da e, aklınızda bulunsun. Şimdi bu mesela kalın geldiyse şu an tabi S'ye basıp da falan vesaire de yapabiliriz. S, Shift Z dediğimizde yani Z ekseni hariç diğer eksenlerde küçült dedim. Bu şekilde de kalınlığını ayarlayabiliyorum. Yine içinde gözükmeyecek bir yüzey var. Şöyle göstereyim. Tam şurada gözükmüyor. Buna gerek yok. X'e bastım. Face diyerek bunu siliyorum. Alttaki yüzeyi seçiyorum. yedi ile üçten görünüme geçtim. Ayağın biraz daha dışarıya açılmasını sağlayabilirim. G, Shift Z diyorum. Yani Z ekseni hariç hareket ver. Şu şekilde sadece alttaki yüzeyi şu şekilde biraz daha yanlara doğru açabilirim. Yani şu şekilde tamamen size kalmış. Ee, gördüğünüz gibi sadece şu taraftan diğer dört tarafı da yapmış olduk. Boyutu biraz daha şöyle clipping'i açıp G X diyebilirim. Biraz daha dikdörtgen olması için. Şimdi bu aşamada G, Z diyelim. Biraz yukarıya doğru çıkardım. Bevel işlemi vereceğiz. Dediğim gibi diğer derslerde dediğim gibi tabi burada bu, burada demedim. E, objemizin çok sert kenarlı olması gerçekçiliğini etkileyecektir. Bevel işlemi kullanmak, köşeleri biraz daha yumuşatmak e, bu açıdan önemli. Şimdi bevel işlemi yapacağımız zaman arkadaşlar e, eğer modelimizin boyutunu değiştirdiysek şöyle N harfiyle şu pencereyi açayım item kısmında. Modelimizin boyutunu değiştirdiysek şuradaki scale kısmı birden farklı olacaktır. Mesela location yani yerini değiştirmişiz. Z ekseninde değiştirmişiz. E, burada farklı olacaktır. Ve bu değerler farklı olduğu zaman Blender e, bevel işlemini veya işte inset işlemini e, çoğu zaman sağlıklı veremeyebiliyor. Bu yüzden bu e, Blender'a modelin boyutunu değiştirdiğimiz zaman işte büyüklüğünü, rotasyonunu tekrardan tanıtmamız icap ediyor. Bunu da Ctrl A diyorum. Buradan istersek location, istersek rotation veya all transforms diyerek hepsini tekrardan Blender'da tanıtabiliyoruz. Ancak mirror modifier olduğu zaman geometri noktası E, işte merkezde değil de farklı bir yerde olduğu zaman sıkıntı çıkarabilir. Tabii ne zaman sıkıntı çıkarıp çıkarmadığını o Mirror Modifier mantığı dersini izlerseniz anlarsınız. Ben burada sadece aslında hiçbir şey yapmama gerek yok. Sadece lokasyonu değiştirmişim. Lakin rotation scale bir defa demekte sıkıntı yok. Daha sonra yumuşatmak için bevel işlemi uygulayacağım. Bevel dedim. Ee, buradan segmentini iki yapıyorum. Çok sıfır nokta sıfır, e, sıfır nokta bir değil de sıfır nokta sıfır bir dediğimde köşelerini biraz daha bu şekilde, e, olduğunu görüyorum. Lakin hala böyle tırtıklı gibi duruyor. Onu şimdi ayarlayacağız. Sağ tıklıyorum. Shade Smooth dediğimde gördüğünüz gibi, e, buraları düzeltti. Lakin değişik bir görüntü var. Bunun için Object Properties ekranına geliyorum. Normal kısmında Auto Smooth'u aktif hale getiriyorum. Gördüğünüz gibi burası güzel gözüküyor. Lakin şurası pek iyi değil. E, bu yüzden bunun otuz derecelik açısını değiştirmemiz icap ediyor. yüz seksene kadar çıkıyor bu. Ben elli elli beş kullanıyorum genelde. Buna da elli beş diyorum ve okeyliyorum. Gördüğünüz gibi artık köşeleri çok daha iyi bir şekil aldı. Şimdi sandalye modellemesine geçeceğiz. Lakin benim bir ara verme, bir ara vermem gerekiyor. E, hemen devam edeceğiz. Evet, ara vermek zorunda kaldım. Şimdi tekrardan devam edelim. Öncelikle bu, e, masayı gizleyeceğim ve bir tane sandalye modelleyeceğim. Ya buradan gözü kapatabiliyorum veya masayı seçip H'ye bastığımda gizleyebiliyorum. Shift A dedim, mesh kısmından bir tane küp ekledim. Daha sonra S, Z diyerek Z ekseninde bunu biraz küçültüyorum. S diyerek tekrardan küçülttüm. Bir sandalye kalınlığı olacak şekilde kadar bu şekilde küçültüyorum. S, X dedim, biraz şöyle açtım. Şimdi ayaklarını yapacağım. Ayaklarını yaparken Mirror Modifier aynalama özelliğini kullanacağım için Edit modda değil de Obje modda yeni bir obje olarak sahneme tekrardan bir tane küp aldım. S'ye basarak bunu küçültüyorum. yedi ile üstten görünümü geçtim. Wireframe moda geçiyorum. Şöyle G ile konumlandıracağım. Ee, bir sandalye ayağı olacak şekilde büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlıyorum. Edit moddaki altta yüzeyi seçtim. Ayağını G Z diyerek şu şekilde uzatıyorum. Wireframe modda içte kalan yüzeyi seçtim. Basıp face diyerek siliyorum. Ee, bu arada biliyorsunuz sandalyelerin ayakları biraz öne doğru olur. G, Y diyerek şu şekilde biraz öne doğru aldım ayağını. Daha sonra gördüğünüz gibi geometri noktası kendisi üzerinde. Bunu üç D Cursor'a göndermem gerekiyor. Ee, üç D Cursor etrafında bir aynalama yapacağım için sağ tık Set Origin, Origin to üç D Cursor diyorum ve üç D, e, geometri noktasını buraya ayarladım. Modifier kısmından bir modifier aktif hale getirdim. X eksenindeki aynalamayı aynı zamanda Y ekseninde de yapmasını istedim ve bu şekilde bir aynalama yaptım. Daha sonra bunu onaylayabilirim. Şimdi bu yaslanacağımız yerleri yapalım. Ee, Edit modda yapabilirim. Aslında bunlar yani çok önemli değil. Daha sonradan tekrar kontrol J komutuyla da birleştirebiliyoruz. Yani çok da aslında takılmamak e, gerek. Shift A dedim. Bir tane küp eklerim tekrar. Şu şekilde küçültüyorum. Yandan görünümden. Şu şekilde G Y diyorum. Yine şu içte kalan yüzeyi silebilirim Faces diyerek. Daha sonra şunu biraz geriye doğru alacağım. Şu yüzeyi yandan görünümdeyken biraz geriye doğru götürüyorum. Bu yaslanacağımız yeri yapacağım. Bunu biraz içe doğru alıyorum. Biraz inceltebilirim. S X dedim. Daha sonra burada bir aynalama yapmaya gerek yok. Direkt Shift D dedim. Kopya aldım. X ekseninde bu kopyaladığım objeyi göz kararı buraya kadar getirdim. Daha sonra e, bu ikisini seçip kontrol J diyerek tek bir obje haline getiriyorum. Edit modda ikiye basarak veya buradan Edge moda geçtim. Şu iki kenarı F'ye basarak birleştiriyorum. Daha sonra şu iki kenarı yine seçiyorum. Alt E komutuyla Extrude Faces dedim. Sağ tık yaptım. Olduğu yere bıraktım. Daha sonra S X diyerek X ekseninde bu şekilde açıyorum. Daha sonra üçe basarak veya buradan Face moduna geçiyorum. Şimdi bir seçim e, kısa yolu göstereceğim. Buradaki yüzeyi seçtim. Shift'e basılı tutarak bu şekilde hepsini seçebilirim. Veya buradan Alt tuşuna basıp bu şekilde seçebiliyoruz köşeleri. Lakin burası olmadı. E, veya buradaki yüzeyi seçtim. Kontrol tuşuna basıyorum. Burayı seçtiğim zaman arasında kalan yüzeyleri seçecektir. Bunu her yerde e, kullanabilirsiniz. üçe bastım. Yandan görünüme geçiyorum. E, Z dedim. Z ekseninde yukarıya doğru extrude ettim. Bunun biraz geri doğru olması lazım. G, Y dedim tekrar. Şu şekilde biraz daha geriye doğru e, çekiyorum. Hatta biraz daha yukarıya uzatabilirim. Bu şekilde. E, daha sonra bunları bir yüzeyler ters mi diye kontrol edeceğim. Ters değil. Ee, şimdi bir bevel işlemi yapalım. Ondan önce kontrol A diyorum ve rotation ve scale dedim. Daha sonra edit modda her yeri seçip modifier'dan da bevel işlemi yapabilirim. Veya direkt bu şekilde seçip kendim de bevel işlemini yapabiliyorum. Hatta bu seferlik böyle yapalım. Şu şekilde. Bu arada şu arada yüzeyi kaldı. Bunu kapatalım şu şekilde. Daha sonra seçelim şunları ve bevel işlemimizi yapalım. Evet, e, şurayı seçtim mi?
Kontrol B diyorum ve şu şekilde ufaktan bir tane daha e, mouse'un tekerleğini çevirdim. üç yüzeyli bir bevel verdim. Şu aradaki yüzeyi sildik mi diye kontrol edeceğim. Silmişiz. E, bu şekilde tamamdır. Daha sonra sağ tık set e, shade smooth diyorum. Daha sonra auto smooth aktif hale getirdim ve yine elli beş diyeceğim. Daha sonra aynı şekilde buraya da edit moddayken kontrol B diyorum. Aynı şekilde shade smooth elli beş derece. Ayaklar da aynı şekilde hepsini seçiyorum. Kontrol B diyorum. Bevel verdim. Sağ tık shade smooth, auto smooth ve yine elli beş derecelik açıyı kullanıyorum. Şimdi gizlediğimiz objeyi getirmek için bakın küp objesinin yanında göz kapalı. Buna tıklayarak da getirebiliriz veya Alt H tuş kombinasyonunu kullanarak da bu şekilde getirebiliriz. E, bu arada bunu ben biraz daha açabilirmişim. Açabilir, şöyle yapsam G bir saniye. E, S X dedim. Bu şekilde tam ortalamadık burayı sanki. Şu şekilde olsun. Alt H dedim. Gizlediğimiz objeleri geri getiriyorum şimdi. Bunları seçiyorum. Kontrol J ile birleştiriyorum. Şimdi e, sandalyeyi masayla orantılı bir şekilde getirelim. üç D e, geometri noktası burada. S'ye bastığımız zaman büyütme küçültmeyi bunun üzerinden yapacaktır. Ya sağ tık yaparım. Set origin, origin to üç D cursor derim. Veya büyük enter'ın altındaki noktaya basarım. Buradan e, üç D cursor'ı seçerim. Daha sonra S'ye basarak e, bu e, sandalyeyi bu şekilde konumlandırabiliyorum. G, X dedim. Bu şekilde hala şeyde üç D cursor'da kalmış. Noktaya basıyorum. Median point diyorum. R, Z diyorum. Şu şekilde ayarlıyorum. Daha sonra Shift C kısa yolla üç D cursor'ı merkeze getirdim. Shift A mesh kısmından bir tane plane ekledim. Büyütüyorum. E, bu şekilde e, bir sahne oluşturduk. Şimdi bunun hemen texture kısmına geçelim. Tabii ilk önce U V'sini açacağız. Bir yandan da texture'ını yerleştireceğiz. Evet, e, kusura bakmayın, bir kez daha ara vermek zorunda kaldım. Devam edelim. E, şimdi U V'sini açıp bir yandan shading kısmından bunun texture'larını eklemeye başlayalım. E, aslında bunu ben niye koydum bilmiyorum. Bunu X'e basıp ben sileyim. E, en son render şeyinde yaparız. E, hemen U V editing kısmına geliyorum. E, öncelikle masamızın e, mirror modifier'ını apply diyerek onaylıyorum. Bevel'i de apply diyerek onayladım. Daha sonra e, aslında bunları kaldırabiliriz. Lakin boş kaldıralım mı? Kaldıralım. E, face modundan edge moduna geçiyorum. Alt tuşuna basılı tutarak e, buradaki yüzeyleri, e, edge'leri bu şekilde seçiyorum.
Shift tuşundan da yardım alıyorum bu arada. Daha sonra X'e basıyorum. Buradan Dissolve Edges dediğimde buradaki e, çizgileri kaldırmış oldum. E, Edit modda A ile hepsini seçiyorum. U harfine bastım ve Smart U V Project diyorum. E, burada bir takım ayarlar geliyor. Buradan çok değiştireceğimiz bir ayar yok. Sadece Instant Margin ayarını bir tık yükseltip U V'lerin birbirlerine çok yakın olmamasını sağlayabilirsiniz. Bunu e, ben genelde Substance Painter'dan vesaire e, bake alacağım zaman yapıyorum. Diğer zamanlar pek yapmıyorum. OK dedim ve onayladım. Daha sonra hemen e, yani U V ve shading kısmı e, eş zamanlı olarak devam edeceğiz. Shading kısmına geçiyorum. Buradan e, new dedim. Yeni bir materyal oluşturuyorum. E, Blender ipuçları adlı videomuzu izlediyseniz arkadaşlar, e, normalde buradan hani Shift A komutuyla Image Texture diyorduk ve e, Base Color, Roughness, Normal Map girişlerini tek tek bağlıyorduk. E, bir önceki derste balta modelleme dersinde öyle yapmıştık. E, onu göstermek için yapmıştım. Burada bu işin kısa yolu var. Yani Blender'ın otomatik olarak hepsini kendisi e, yapabiliyor. Lakin texture'ların isimlerinin doğru olarak yazılmış olması gerekiyor. Shader'ı bir defa seçiyorum. Ctrl Shift T dediğimde e, kendi texture'larıma geliyorum. Buradan ahşap tahtasız diyor. E, buna geldim. Buradaki texture'ların hepsini seçiyorum. Bakın hepsinin isimleri var. İşte normal, glossy, işte base color, displacement gibi. Blender bunu otomatik olarak algılıyor. Principal Texture Setup dediğimde e, hepsini otomatik olarak kendisi yerleştirecektir. Lakin Ambient Occlusion varsa texture'lar arasında onu yerleştirmeyecek. Bunu kendiniz e, koymanız gerekiyor. Buradan yine bir takım ayarlar yapabilirsiniz. Mesela normal map girişi bir olarak geliyor. Bu çok yüksek bir değerdir. Nokta bir olarak değiştirebilirsiniz. Ve displacement değeri e, tabi Cycles Render kullanacaksanız ve bir takım ayarlar yapılıyor. Tabi bu direkt bu şekilde e, kullanılmıyor. E, bir değeri yine çok fazla. Yani bu şekilde kullanılmıyor derim, o doğru bir cümle olur mu? Yani kullanılıyor da istenilen sonucu alamazsınız. E, displacement da kullanabilirsiniz. Bunu bir değeri yine çok fazla. sıfır nokta sıfır nokta sıfır, sürekli telefonlarım çalıyor. Bir ara daha vermek istemiyorum. sıfır nokta sıfır yirmi veya sıfır nokta sıfır on yapabilirsiniz. Daha sonradan e, Material Properties ekranından, tabi Cycles Render'da olmanız gerekiyor bu arada, Eevee Render'da değil. Material Properties ekranından Settings kısmından burada Displacement var. Burada sadece bump olarak Displacement e, işlemi uygulayacak. Buradan e, sadece Displacement veya işte sadece bump veya hem Displacement hem de bump işlemini aynı anda yaptırabiliyorsunuz. E, displacement and bump diyorum. Yani bunun yerine yine Shift A deyip buradan kendiniz yine bump map de koyabilirsiniz. Color'ı height'a bağlıyorum. Yine bir değeri çok yüksek olacak. Nokta bir olarak değiştiriyorum.
Yani bu displacement yerine sadece bump da kullanabilirsiniz. Veya ikisini aynı anda da kullanabilirsiniz. Veya sadece displacement da kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. E, invert olarak roughness girişini bağlıyor. Burası yine size kalmış. Invert yerine yine Shift A dedim. Color Ramp kullanabilirsiniz. Bunları bir önceki derste, bunu siliyorum X'e basarak bu arada. Bir önceki derste görmüştük. Burada da bir tekrar olsun. Color Ramp ile bazı yerlerin parlak, e, pürüzlü, bazı yerlerin pürüzsüz olmasını sağlayabilirsiniz. Buradaki değerle oynayarak bu şekilde mesela mesela bu e, pürüzlülükle pürüzsüzlük arasında geçişleri de buradan ayarlıyorsunuz. Linear veya ease şeklinde de bir geçiş oluyor. Hani daha e, blurlu bir şekilde veya işte linear e, tam blurlu olarak değil, bir dik bir şekilde bir geçme sağlıyor. Bu şekilde e, istediğiniz ayarı yapabilirsiniz. Bir masa ne kadar parlarsa veya yapacağınız masa ne kadar parlayacaksa bu şekilde bir ayarlama yapabilirsiniz. Yine bir önceki derste söylediğimiz masanın e, parlaklıklarını değiştirebiliyorsunuz. Shift A dedim, mesela Hue Saturation ekliyorum. Buradaki value değerini düşürerek biraz daha karartabiliyorsunuz veya gamma e, ekleyebilirsiniz. Onun haricinde mesela arkadaşlar şunu da söyleyeceğim. E, masanın üzerindeki texture tamam, gayet güzel. Lakin ayaktaki texture'lar gördüğünüz gibi yan duruyor. Bunu düzeltebiliriz. E, çünkü hani bir gerçekte masa ayaklarından aşağı bu şekilde yana doğru değil de dik bir şekilde olur. E, bunu nasıl düzelteceğiz? Edit moda geçiyorum. E, şimdi bu ayakları teker teker hepsinden birer tane seçiyorum. Kontrol L dedim ve ayakları seçtim. Buradaki panelden U V Editor paneline geliyorum. Gördüğünüz gibi bu ayakların U V'si burada. A ile ayakları seçtim. R doksan dediğimde, e, U V'leri doksan derece çevirecektir. Buradaki texture'ların yönü de gördüğünüz gibi bu şekilde değişti. E, ve daha iyi bir sonuç aldık. Şurası aşağıda mı kalmış? Yok. Daha iyi bir sonuç aldık. Yine aynı şekilde bunun materyalin ismini buradan ahşap diye değiştireyim hatta. Ya da masa diyeyim ahşap yerine. Ya da masa ahşap diyelim. <laughs> Masa ahşap. Daha sonra sandalyeyi seçiyorum. Ee, yine U V Editing kısmına geliyorum. A ile hepsini seçtim. U'ya basıyorum. Smart U V Project dedim. OK diyorum. Ee, yine Shading kısmına geldim. New Material deyip yine aynı yonu, e, yolları izleyebiliriz. Veya burada daha önce kullanılmış materyalleri de direkt bunu uygulayabiliyoruz. Direkt buradan masa ahşabı diyebilirim. Veya kontrol Z ile geri alıyorum. Önce texture'ı olmayan, daha sonra texture'ı olmayan objeye texture'ını vereceğimiz objeyi seçiyoruz. Shift tuşuna basılı tutarak ikinci olarak. Kontrol L dediğim zaman yani bu objeden buna neyi aktarmak istiyorsun? Materyaller, animation'ları, animasyonları, modifier'ları, işte U V'sini biz neyi aktaracağız? Materyali tabii ki. Materyale tıkladığım zaman onun materyalini buna aktarmış oluyorum. Şimdi bunun U V'leri, e, düzenli mi diye bakıyorum. Mesela hani E, buradaki ma-, ahşap nasıl duruyor? Mesela ayaktaki ahşaplar yine yan durmuş. Seçiyorum. Edit modda ayakları teker teker seçmek yerine veya imleci getirip L harfine de basabiliyorduk. Yine A ile hepsini seçip R doksan diyerek ayaktaki ahşap materyallerini de bu şekilde, tekstürünü de bu şekilde çevirebiliyorum. Evet. Bu şekilde basit bir masa ve sandalye modelledik. Tabii ben bu dersin sürelerini fazla uzatmamak için çok fazla üzerlerinde durmuyorum. Yoksa üzerlerine farklı detaylar ekleyerek çok daha gerçekçi, çok daha güzel sonuçlar elde edebiliriz. E, nitekim bu seri bittikten sonra arkadaşlar veya bu serinin sonlarına doğru e, dersin süresini yani çok uzasında, yani sıkıntı yapmadan bir saatlik, bir buçuk saatlik üzerinde gerçekten durarak seriler yapmak istiyorum. Lakin yeni başlayan arkadaşlar için bu e, sıkıcı olur. O yüzden bu şekilde basit modellerle ilerliyoruz. Siz de modelleme yaparken e, referans resim kullanın ve çözümleme yeteneğinizi geliştirin arkadaşlar. Çözümleme yeteneğinizin gelişmesi gerçekten önemli. Bunun için referans resim kullanın. E, ben benim yaptığım hatalardan biri de buydu. Referans resim çok fazla kullanmıyordum. Kendim bakmadan da yapabilirim diyordum. Lakin e, yanlış bir düşünce. Bence referans resim kesinlikle kullanılması lazım. Çözümleme yeteneğinizin gelişmesi lazım. E, bunun için ilk başta basit modellerle başladık. İleriye doğru daha detaylı e, modelleme dersleri çekmeyi düşünüyorum. Süre gözetmeden bir saat, bir buçuk saat. Ayrıca Substance Painter kesinlikle bence e, ben geç başladım, yeni başladım. Keşke daha önceden başlasaydım. Size de yeni başladıysanız aynı anda Substance Painter kullanmayı da öneriyorum. Hatta şu an ZBrush da indirdim. ZBrush da kullanmaya başlayacağım. Yani tamamen bir programa bağlı kalmayalım. Farklı programlardan da yararlanalım. E, faydası olacaktır. E, Substance Painter dersleri ve animasyon dersleri isteyenler oluyor. Animasyon dersleri arkadaşlar bin abone olduktan sonra düşünüyorum. Hani çünkü e, çok uzun sürede öğrenilen bir takım bilgiler var. Bunları hani üç beş kişi izleyip YouTube'da kaybolacağına bin abone olunca bunların videosunu çekmeyi düşünüyorum. Hatta yine e, süre gözetmeden bir, bir, bir saat iki saatlik bir çizgi film nasıl yapılır baştan sona bir bu şekilde videolar da çekmek istiyorum. Ee, umarım faydalı olmuştur. Diğer derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.